Radyoda neşet altımda Mercedes, bedenim beden değil.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kapalı Battle Royale yapacağız. Bakın bende sınırsız var. Gördünüz. Hızla Battle Royale oynayacağız. Arkadaşlar bu Battle Royale'e herkes çok iyi diyor. Biz de bakalım. Biz de bir deneyelim. %88 kişi var. Şimdi belki Tolu da gelecek. Şimdi arkadaşlar biz hemen bir Tolu'ya yazalım chat, değil mi? Biz bir Tolu'ya yazak. Tolu gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Şimdi hemen şuradan. Heh. Tolu gel kapalı. Kapalı beta. Zula sen ne yaptın? Bize sınırsız verdi bir de arkadaşlar yani bunu. Bugün verdi daha. Çok sevindim ya. Battle Royale silahlar. Avuk kullanacağım. Avuk kullanacağım valla. Bıçağımızı bile seçiyoruz lan. Tamam, karambit seçtim. Tamam, bunu böyle özelleştireceğiz. Bu kadar be. Çok sevindim arkadaşlar gerçekten Zula çok teşekkürler buradan. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sana da. Biz çıldırdık zaten Tolu'yla böyle. Tolu gelmiyor. Biz bir tur atalım arkadaşlar. Hadi o zaman. Battle Royale'i ilk defa oynuyorum. İlk defa sınırsız bir şekilde. Tur atıyoruz. Hatta Tolu Kuars. Açalım bakalım. Kanka videodayım. Videodayım. Kanka bende sınırsız Battle Royale bileti var.
Bende de.
Oğlum Zula vermiş lan sınırsız.
Bana da geldi.
Sınırsız Zula vermiş.
Aynen ben de onu şey yapacaktım. Sana haber vermeye aradıydım.
Ben şu anda videodayım arkadaşlar. Yanımda Ahmet var. Kanka Kuars ismi ne öyle ya Kuars? Oyundaki ismin ne senin?
Kuvars.
Oğlum o ne ya?
Arkadaşlar yanıt vermiyor.
Bir maden, değerli bir maden. Lan
İsmini nasıl değiştirdin kanka, o kadar parayı verdin? He?
kanka para vermedim. Level atlayınca verdi.
Ha, sen de değiştirdin.
Sana davet attım, gel hadi.
Kanka ben oyundayım zaten.
Yemin et.
Vallahi.
Hayır, oyundasın da sana davet attım, hadi gel.
Hayır oyundayım dediğim yani kapalı Battle Royale'deyim şu anda, oynuyorum.
Ha, dur ben de deneyeyim lan.
Oğlum çok eğlenceli.
Tüh.
Gir belki aynı şeye denk geliriz.
Yok sanmıyorum da. İki kişilik girdim, çok merak ediyorum ya.
Chat bu ne?
Ben de diyorum bak kanka şey Battle Royale test şeyi gelmiş markete. Markete bakıyordum. Ondan sonra dedim ne oluyor lan?
Kanka çok iyi. De kasıyor ya.
Sprey falan çıktı bana.
Alt K tuş yardım diyor. Alt K yapak. M harita. Chat çok iyiymiş. Serbest bakma.
Canlı yayında mısın?
Yok.
Herhalde oyunu herkese verdi ya.
Ay ben senin gibi koç seveyim. Bir F2 basalım.
Var ya yarım saat arıyor ya.
Oy.
Heh, yeni girdi.
Kim?
Oha, ekran falan çok güzelmiş.
Aynen. Caps Lock'a bakarak koysana bir.
Güzelmiş. Sona kal. Galibiyet şartı sona kal. Oyuncu sayısı 64 kişi.
Ben de başladı, başlayacak.
Süre 16 dakika.
Ben de başladı şimdi. Uçaktayız chat, çok heyecanlı.
Dur bende de yeni başlıyor.
Yalnız sesi çok değişik geliyor. Bu ne be? Çok güzel. Oğlum sizi çitos gibi yiyeceğim oğlum. Çat çat çat.
Şu an artılar sayılıyor mu?
Bir dakika kanka, bir adam var. Oy bir adam değil, 10 adam var.
Sunucuya bağlanıyor diyor. Heh, geldi. Oo vay güzelmiş.
<laughs> Lan çok güzel.
Aynen. Öldüm deme.
Sadece bıçakla başlatıyor. Hem de artıları falan sayılıyor.
M468.
55 kişi geldi şu an. Oh my god. Ay biraz kereste fabrikasına benziyor. Oyuncular bekleniyor. Şey.
Oy, HS'ye gel.
Botlar falan mı denk geliyor?
HS vurdum adamı da.
Botlar var mı?
Ses kasması falan var kanka oyunda bir de ya. Ses kayması var. Çok kötü olmuş o. Bot değil lan adamlar, adamlar bildiğin.
Gel lan. Oha, tok diye ses geliyor. Bak bak.
Kanka sesler sende normal mi çıkıyor?
Tok diye ses geliyor.
Bende ses kayması oluyor. Dırırırır ediyor böyle. Neyse arkadaşlar, öldük zaten. Battle Royale'e baktık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.